Lezzetli Yemek Tarifleri kanalımızdan herkese merhabalar. Bugün sizlere yapımı oldukça pratik, evinizde çok kolay bir şekilde hazırlayabileceğiniz, özellikle fırın kullanmadan yapabileceğiniz çok pratik bir pasta tarifimiz var. Çok hafif lezzetiyle herkesi kendisine hayran bırakacak bir pasta tarifi. İsterseniz pastamızın yapımına geçelim. Öncelikle pudingimizi hazırlıyoruz. Pudingi için tenceremizin içerisine yarım su bardağı şeker, 3 yemek kaşığı dolusu buğday veya mısır nişastası, 3 yemek kaşığı dolusu un ve 3 yemek kaşığı dolusu kakaomuzu alalım. İyice birbirine karıştıralım. Koymuş olduğumuz malzemeleri çırpıcımız ile iyice bu şekilde birbirine karıştırıyoruz. Malzemelerimi karıştırdıktan sonra sütümü içerisine yavaş yavaş ekliyorum. Yarısını ilave ettikten sonra iyice çırpıyorum. Daha sonra diğer yarısını ilave ediyorum. Bu işlemi içerisine topaklanma kalmasın diye yapıyorum. Sütümün diğer yarısını da içerisine boşaltıyorum. Daha sonra ocağımın altını açarak kaynayıp koyulaşıncaya kadar sürekli karıştırarak pişiriyorum. Pudingim koyulaşmaya başladı. Gördüğünüz gibi kaynıyor. Bu aşamada içerisine bir paket şekerli vanilya ve bir yemek kaşığı kadar tereyağımı ilave ediyorum. Karıştırarak eritiyorum. Daha sonra ocağımın altını kapatıyorum. Bu şekilde büyüyüp küçülebilen kalıp kullandım. Kalıbımın şu anki boyutu 20 santim arkadaşlar. Kedi dillerimi süt ile ıslattıktan sonra kalıbımın içerisine diziyorum. İsterseniz sizler borcamda kullanabilirsiniz. Bu şekilde bir kalıp kullanacaksanız sizler de benim gibi önce bu şekilde birer tane tam olacak şekilde kedi dillerinizi dizin. Daha sonra diğer yarısına geçtiğimizde kedi dillerimiz tam olarak sığmıyor. Gördüğünüz gibi bir miktar kesiyorum kenarlarından. Daha sonra kedi dillerimi aynı sırayla yerleştiriyorum.
Kedi dillerimi süt ile ıslatıp dizdikten sonra hazırlamış olduğum pudingimi sıcak şekliyle üzerine gezdiriyorum. Tamamını bu kısmına boşaltıyorum. Üzerinin daha düzgün durması için spatula ile düzeltiyorum. Pastamızın ilk aşamasını tamamladık. Bu aşamadan sonra buzdolabımıza koyalım. En az 1 saat kadar dinlendirelim. Pastamızın üzeri için krem şanti hazırlıyoruz. Krem şanti için karıştırma kabımızın içerisine bir paket krem şanti ve 1 su bardağı soğuk sütümüzü alıp iyice çırpalım. Krem şantimiz koyulaşıncaya kadar iyice çırpalım. Yaklaşık 5-6 dakika çırpmamız gerekiyor. Krem şantimiz koyulaştıktan sonra içerisine 2 yemek kaşığı sürme çikolatamızı ilave edelim ve çırpmaya devam edelim. Eğer sürme çikolatanız yoksa sade şekilde de hazırlayabilirsiniz. Krem şantimizin içerisine çikolatamızı ilave ettik ve iyice çırpıyoruz. Rengi gördüğünüz gibi çok güzel oldu. 1 saat bekletmiş olduğumuz pastamızı dolabımızdan çıkaralım. Hazırlamış olduğumuz krem şantimizin tamamını üzerine boşaltalım ve üzerini spatula ile düzeltelim. Üzerini spatula ile iyice düzeltiyorum. Daha düzgün görünmesi için. Daha sonra buzdolabımıza koyalım. En az yarım saat kadar bekletelim. Artık pastamızın süsleme aşamasına geçebiliriz. Pastamı kalıbımdan çıkarırken daha kolay çıkması için kenarlarını bu şekilde bir bıçak yardımıyla çiziyorum.
Pastamın etrafındaki kalıbı dikkatli bir şekilde alıyorum. Pastamın ilk görüntüsü gördüğünüz gibi bu şekilde. Üzerini süslemek için 80 gram sütlü çikolatayı erittikten sonra çay kaşığım ile üzerine bu şekilde serpiyorum. Eritmiş olduğum çikolatamı çay kaşığım ile pastamın üzerine rastgele serpiyorum. Gördüğünüz gibi pastam artık servis etmek için hazır. Pastamı dilimleyerek servise hazırlıyorum. Toplamda 9 dilim olacak şekilde pastamı dilimliyorum. Bu sayı değişiklik gösterebilir. Dilimlerinizin büyüklüğüne, küçüklüğüne göre değişebiliyor. Pastamı dilimledim. Artık doku testine geçebiliriz. Pastamın görüntüsü, iç kısmı bu şekilde. Pastamızın doku testine geçelim. Gördüğünüz gibi yumuşacık bir pasta. O kadar lezzetli ki yemelere doyamayacağınız, bir dilimin asla yetmeyeceği bir pasta diyebilirim. Şimdiden yapıp deneyen herkese afiyet olsun. Kanalımıza abone olarak ve bizi Instagram sayfamızdan takip ederek desteklemeyi unutmayın. Yeni videolarımızdan haberdar olabilmek için YouTube kanalımıza abone olup zil sesini açmayı unutmayın.